أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك وَلَوْ أَنْزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ الْأَمْرُ ثُمَّ لَا يُنْظَرُوا صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Evet aziz müminler allah Teala insanlardan bahsediyor okuduğumuz ayeti kerimede insanların garipliklerinden İlk okuduğumuz ayetlerde Rabbimiz insanın tabiatını bize haber vermişti. Sonra insanın Allah'a ve Allah'ın indirdiği kitaplara karşı tavrını önümüze koymuş, haber vermişti. Sonra helal konulan kavimlerden bahsetti Rabbimiz. Akıllanmamız için yani insanlık olarak aklımızı başımıza almamız için. allah Teala'nın kurallarına, kanunlarına uymamız gerektiğini bize anlattı. Sonra siz müminler şimdi okuduğumuz ayetlerde de insanların peygamberlerden istedikleri gariplikleri haber veriyor Rabbimiz. Yani insanoğlu güya haşa Allah Allah dalga geçer gibi isteklerde bulunmuşlar ki Musa Aleyhisselam'a ne demişlerdi? Biz sana inanmayız, tek şartla inanırız, Allah'ı bize gösterirsen. İsrailoğulları böyle yapmışlar Musa Aleyhisselam'a. Allah'ı bize göster de bilelim senin peygamber olduğunu diye. İşte burada da Allah Teala aleyke kitaben fi buyuruyor. Demek ki müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bütün halde bir kitap istemişler. Ya yani niye böyle Muhammed'in Rabbi sallallahu aleyhi ve sellem ayet ayet indiriyor, sure sure gönderiyor mesajlarla. şöyle bir bütün kitap haline getirse bize dese ki bu Allah'ın gönderdiği kitap biz de bilsek onun peygamber olduğuna diye bir talepte bulunmuşlar. Ama Teala bu talebe, bu isteğe cevaben buyuruyor ki eğer biz bir kitap indirseydik böyle elleriyle dokunabilecekleri, ellerini alıp açabilecekleri yani sadece göstermeyecektin, verecektin onlara onlar da açıp bakacaklar. Şu Kur'an-ı Kerim'i tek seferde indirseydik diyor Allahu Teala لَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرُ Kafirlerin diyeceği tek şey vardı. Ne büyük bir sihir bu. Sen ne büyük bir sihir bassın ya Muhammed sallallahu diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sihirbaz olmakla suçlarlardı diyor. Şimdi geliyor bir diğer isteyen. وَقَالُوا لَوْ اُنْزِلَ عَلَيْهِ Şimdi yine müşrikler demişler ki ya bu peygamber ya bunun peygamberin diyor ya bu haşa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için eğer gerçekten peygamberse bunun yanında meleklerin gezmesi lazım yanında meleklerin yürümesi lazım. Meleklerin olması lazım. Diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine peygamberliğinin ispatı olarak yanında meleklerin olmasını istemişler. Rabbimiz de buyuruyor ki وَلَوْ اَنْزَلْنَا مَنَكًا لَقُبْيَ الْاَمْرُ Eğer biz melekleri göndersek onlar boş yere gelmezler ki onlar helaka gelirler, cezaya gelirler. La kudiyel amru buyuruyor. İşler bitirilirdi. Yani inanırlar ya da inanmazlar diyor allah Teala. O onların bileceği Ama melekler geldi mi diyor. Boşuna gelmezler. Onlar helaka gelir, cezaya gelirler. Yani melekleri gördükleri zaman diyor zaten iş işten geçmiş olur. Sümme la yudharun. Sonra da diyor onların yüzüne bakılmaz. Onların eyvah demelerine, onların mahvolduk, deyip pişman olmalarına diyor itibar edilmez. Demek ki aziz müminler, insanoğlu garip bir varlık. Haddini aşmadan, Allah'a karşı baş kaldırmada, isyan etmeden, günahlarda çok ama çok ileri giden bir varlık. Ve biz bu iki bir şey görüyoruz ki, iman etmek mucize ile mümkün olan bir şey değil. İman etmek isteyen insan iman eder. Ama iman etmek istemeyen insana da diyor Allahü Teala melekleri de göndersek boş. Sonra kitabı tek seferde indirsek boş. Allah'ı göstersek ki göremeyiz bizim yaratılışımızda öyle bir allah Teala kabiliyet vermemiş. Ayı ikiye yarmış Rabbimiz yine boş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha nice mucizeler göstermiş ellerinden suat etmiş. İsa Aleyhisselam evinizdeki olanları ben size söyleyeyim demiş ki söylemiş. Yediğinizi içtiğinizi söyleyeyim demiş ki söylemiş. Ölüyü diriltmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir müşrik gelip elimde olanı söyle iman edeyim demiş. Elinde bir şey diziyormuş arkasında. Elimde olan benim kim olduğumu söylerse inanır mı? Demiş o da olmuş ama yine iman yok. E Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağaç altında uzanmış dinlenip uyurken gelmiş bir müşrik elinde kılıcıyla ya Muhammed söyle şimdi demiş seni elinden kim kurtarır? Allah, Allah kurtarır demiş. Ve müşriğin elinden kılıç düşmüş. İşte aziz müminler. İnanmayan insanlar inanmazlar. Bu mucizeler diyor. Tamam senin peygamberliğinin ispatıdır. Ama diyor insanların iman etmesi mucizelerle olabilecek bir iş değildir. İnanır inanır, inanmayan inanmaz. Rabbimiz bu melek konusuna yine açıklık getiriyor. Ve la ce'annâhum meleken le ce'annâhu ve le lebesnâ aleyhim mâ yelmisû Eğer melekleri diyor melek olarak görseniz zaten size bir an bile göz açtırılmaz. Zaman tanınmaz. Tümme la yuzarû buyurmuştur Rabbimiz. Ama diyor biz melek göndersek ve la ce'annâhu meleken le ce'annâhu biz onu insan olarak gönderirdik, siz onu yine fark etmezdiniz diyor. Biz eğer melek görevlendirmiş olsaydık, ki aziz müminler, eğer Allah Resulü Aleyhisselatü vesselam insanlardan değil de meleklerden seçilmiş olsaydı, ikinci bir durum bu da, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanında melekler. Bu bir. ikincisi Peygamberin bizzat meleklerden seçilip gö gönderilmesi bir melek geldi dünyaya dedi ki ben Allah'ın elçisiyim sizin peygamberinizim size Allah'ın birini anlatmaya geldim deseydi diyor allah Teala onu biz insan şeklinde gönderirdik bu iki üçüncüsü de biz diyor peygamberi insanlara görevlendiriyoruz İnsan ayrı bir varlık melek ayrı bir varlık Nasıl olacak şimdi? Meleğin yemesi yok, içmesi yok, uyuması yok, yorulması yok, dinlenmesi yok, biz gibi duyguları yok, nefsi yok, günah işleme arzusu yok. Onlar sadece Allah'ın emirlerini yerine getirmekle mükellef olan nurani varlıklar. Nasıl bize önder olacak? Nasıl örnek olacak? Nasıl rehber olacak? Namaz kılacak, Binlerce yıl namaz kılsa melek için hiçbir şey değil. Biz iki dakika, üç dakika fazla namaz kılsak dizlerimiz ağrır, ayaklarımız ağrır, belimiz ağrır. Yoruluruz, sıkılırız. E oruç zaten yiymişlikleri bir şey yok. Binlerce yıl susuz kalsalar onlar için bu normal bir şey. Yeme ihtiyaçları yok. Şimdi biz insan olarak demez miydik? Ya yani peygamber diye görevlendirilmiş ama bizden haber yok ki. Kendisi melek, biz insan, o bizim peygamberimiz. Rabbimiz işte siz melek olsaydınız ben de diyor melek olarak bir peygamber görevlendirirdim. Siz insansınız diyor. İnsana melek peygamber olarak görevlendirilmez. Çünkü diyor tabiatınız aynı. <laughs> Onlar diyor biz melek görevlendirseydik onlar yine diyor şüphe içinde olurlardı. Yani Allah var mı yok mu? Peygamber acaba gerçekten peygamber mi? Bu kitap Allah'tan mı geldi yoksa haşa işte peygamber kendisi mi uydurdu? Gibi diyor yine bin bir türlü şüphe ederlerdi diyor Rabbimiz. Dün de okuduğumuz ayeti kerimede insanların önceki gün okuduğumuzda insanların şüphe içinde olduklarını Rabbimiz bize haber veriyor. Neyin şüphesinde oluyormuş insanlar? ahiretin, cennetin, cehennemin. Bu dünyada yapıp ettiklerimizin karşılığı olup olmadığını, her yaptığımızın yanımıza kar kalıp kalmadığının şüphesinde insanlar yaşamlarını devam ediyormuş ki bunu da görüyoruz zaten aziz müminler. Görüyoruz. İnsanların iman güven demektir. Güvenen insan mümindir. Ve güvenmeyen insanlarda şüphe içinde nefsani bir hayatı yapı sürdürmektedir. İşte böyle lebesne alehim ma yelbisun buyuruyor Rabbimiz. Onlar yine daha önce giydikleri o şüphe elbisesini yine giyinirlerdi. İman bir elbisedir. allah Teala bunu neyle bize haber veriyordu? Takva üzerinden ve normal elbiseyle beraber kıyaslayıp Allah size elbise gönderdi. Ama bir de takva elbisesi vardır ki o diyor daha güzeldir, daha önemlidir. İşte burada Rabbimiz velelebesne diyerek yine elbise üzerinde haber veriyor bize şüpheyi. Şüphe elbisesi de demek ki insanı kuşatan, insanı içine alan bir hastalıkmış ki o hastalığa düçar olanlar ne yapsak diyor boş. Kitabı toptan da göndersek boş. Melek görevlendirip onu göndersek, onu görseler yine boş diyor. İnanmayanlar inanmazlar. وَلَقَدْ اِسْتُهْزِيَ بِرُسُولٍ مِّنْ قَبْلِكَ Senden önce gönderdiğimiz peygamberlere de, istihza edildi. Yani onlarla da dalga geçtiler. Onlara da böyle garip garip dilekler taleplerle geldiler. Ki biraz önce söyledim Musa Aleyhisselam'a hadi göster bize Allah'ı da inanalım senin peygamber olduğuna demişler. İnsanlar böyle diyor. Senden öncekilere de yaptılar bunu. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca Zerre kadar yalan söylememiş olmasına rağmen insanların kendisine inanma, inanmamalarını garipsemiş. Ya bana niye inanmıyorlar? Benim yalanla işim olmaz. Hiç yalan söylemedim şimdiye kadar. Bu insanlar da biliyorlar benim yalan söylemediğimi. Peki şimdi niye bana inanmıyor, itibar etmiyorlar diye? Demek ki içinden böyle bir garipsemiş bu duyguları geçirmiş bu düşünceyi Rabbimiz de cevap olarak buyuruyor ki senden önceki peygamberlere de tavırları insanların böyleydi. Demek ki insanların tavrı namaza, oruca, dine, kitaba, peygambere hep neymiş aziz müminler? İstihza, şüphe. İstihza nedir? Hafife alma, dalga geçme. Oyun eğlence, sanma, düşüncesiyle yaklaşıyormuş insanlar. Din böyle. Basit senecek, küçümsenecek, hafife alınacak bir şey. Kitap böyle. Dini emirler böyle, dini yasaklar böyle. فَحَاقَ بِالَّذ۪ينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا Ama diyor allah Teala, o dalga geçtikleri, o küçümsenikleri, o eğlendikleri, alay ettikleri hakikatlar onları çepe çevre kuşatı verdi. Yani bu nedir? Bu Allah'ın hakiki manada insanla iç içe olduğunun insanı kuşattığının, insanı kontrol altında tuttuğunun bir gerçeğidir ki her insan bunu yaşıyor aziz müminler. Ya ölürken yaşıyor, ya ölmeden önce yaşıyor ama yaşatıyor Allah. Gelip insanın ta bütün zerrelerine varıncaya kadar, kılcal damarlarına varıncaya kadar kendisini hissettiriyor. Sonra tekrar çekip insanı özgür haline bırakıyor. Bunu hepimize demek ki dünyada Allah yaşayıp yaşatıyor ki biz Allah'ı hissederiz, biz Allah'ı bilelim, biz Allah'ın o bizim üzerimizdeki gücünü, hakimiyetini görelim diye. Bunu dünyadayken görenler zaten dönüp Müslüman oluyor. Göremeyenler de ölüm anında Ezrail Aleyhisselam'ın o kuşatmasıyla karşı karşıya gelip son artık o kuşatmadan bir daha kurtulma imkanları da olmuyor. O son kuşatma, o son kavrayış, o son geliş ve artık onun dönüşü yok. O arada insan ne yapıyor? Eğer ondan önceki ikazlarda uyanmadıysa orada uyanıyor ama o uyanıklığın artık kimseye faydası olmuyor. Ne buyuruyor da Allah Resulü İnsanlar uykudadır. Ne zaman uyanırlar? ölünce uyanırlar. İşte Allahü Teala buradaki ayetinde buyuruyor ki ben sizi uyandırmak için defalarca ezan okutuyorum. Değil mi? Hani saatlerimiz çalıyor, uyanıyoruz. Ezan da duyuruyor zaten. Ama insanlar uyandırmayınca uyandırmıyormuş. Ben sizi uyandırmak için diyor, defalarca çağrıda bulunuyorum. Defalarca sizi kaldırmaya, uyandırmaya çalışıyorum. Ama diyor siz ben uyandırmaya çalıştıkça üzerinizi örtüp kulaklarınızı tıkayıp duymamak için bütün diyor elinizden gelen gayreti sarf edip sonra da diyor ölüm anında son kuşatma kaçamayacağınız, kurtulamayacağınız bir kuşatma sizi sardığında diyor eyvah diyorsunuz. Ezrail Aleyhisselam vurduğunda uyandırmak için mümkün değil uyumak artık. Uyanıyor insan, ama artık O son uyanışın ne ona faydası var ne geridekilere. Geriye de bir şey söyleyemiyor. Kendisi uyanıyor uyanmasına ama artık dili bağlanıyor. Geriye dönüp de yapmayın oğlum, yapmayın kızım, benim yaşadığım gibi yaşamayın diyemiyor. O artık son kapanışla çekip gidiyor. İşte inşallah. Allah kusiru fil ardı fenzuru keyfe kâne âkıbetül mükezzibî buyuruyor. Gezin dolaşın. Okuyun, öğrenin, bakın yalanlayanların hali nice olmuş. Sonları nasıl olmuş? Aziz müminler Nuh Aleyhisselam'ın hayatını sadece biz bilmiyoruz. Bugün bütün dünya biliyor. Nuh Aleyhisselam'ın o yaşadığı ve kavminin helak olduğu. Lut Aleyhisselam'ın kaminin helak olduğunu sadece biz bilmiyoruz. Bütün dünya biliyor. Diğer kavimlerin helak oldukları yerleri de helak sebeplerini de biliyor insanlar. Ama dedik ya uyuyorlar. Biliyorlar da onu rüya zannediyorlar. Hakikat olduğunu yalanlıyorlar. İşlerine gelmiyor. İşte Rabbimizden dolun dönün bakın sizden öncekilerin sonu ne oldu? Siz de diyor hesabınızı ona göre Rabbim bizleri doğru hesap yapanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri helak edilme sebeplerinden uzak eylesin, muhafaza eylesin. Rabbimiz bizleri isyanın, baş kaldırmanın, günahın her çeşidinden uzak eylesin. Rabbimiz bizlere itaati nasip etti. Ölünceye kadar da Rabbimize itaatle daim eylesin. Amin. Velhamdülillahi <laughs> Rabbil Alemin.